Avrupa Parlamentosu'nda yapılan oylamada daha önce Türk bayrağını yırtarak provokasyon yapmaya çalışan Yunanistan'daki ırkçı Altın Şafak Partisi üyesi Yannis Lagos'un dokunulmazlığı kaldırıldı. Parlamentoda dün akşam yapılan ancak sonuçları bugün açıklanan oylamada altı yüz elli sekiz milletvekili Lagos'un dokunulmazlığının kaldırılması için oy verdi, yirmi beş milletvekili karşı çıktı. Lagos'un dokunulmazlığının kaldırılmasını Yunanistan makamları talep etmişti. Avrupa Parlamentosu Başkanı David Sassoli'nin oylama sonucuyla ilgili Yunanistan'ı bilgilendireceği ayrıca bir talep gelmesi halinde parlamentonun yetkisi kapsamında bunun da karşılanacağı bildirildi. Bu aşamadan sonra Yunanistan'ın Lagos hakkında uluslararası tutuklama emri çıkartması bekleniyor. Bu durumda Lagos'un Belçika'da yakalanması halinde tutuklanması, Yunanistan'a dönmek isterse gönderilmesi gerekiyor. Lagos gibi hapis cezası alan bir başka Altın Şafak üyesi eski Yunanistan Meclisi üyesi Hritsos Papas da henüz yakalanamadı. Papas'ın Balkanlarda bir ülkede saklandığı iddia ediliyor. Altın Şafak Partisi Yunanistan'da mahkeme tarafından suç örgütü olarak kabul edilmiş, bu örgütü yönettikleri gerekçesiyle Lagos'un da aralarında bulunduğu bazı parti üyeleri hapis cezalarına çarptırılmıştı. Lagos hakkında on üç yıllık hapis cezası verildiği yedi Ekim iki bin yirmide dokunulmazlığını kullanarak Yunanistan'dan kaçarak Brüksel'e gitmişti. Lagos Altın Şafak Partisi'nden apartmanı milletvekilliğine seçildikten sonra Altın Şafak'tan istifa ederek Ulusal Halk Vicdanı adı altında kendi partisini kurmuştu.
Σημαία που δεν επιτρέπεται να κάνει αυτά που κάνει, που είναι μια ευα, αιματοβαμμένη σημαία, το μοναδικό που τους αξίζει είναι αυτό εδώ.
kırk yedi yaşındaki Lagos ırkçı faaliyetleri ve yüz kızartıcı pek çok suç nedeniyle daha önce de tutuklanmış ve cezalar almıştı.
Τίποτε άλλο. Έξω οι Τούρκοι και να τελειώνει η διαδικασία μαζί τους.
Avrupa Parlamentosu'nda yapılan oylamada daha önce Türk bayrağını yırtarak provokasyon yapmaya çalışan Yunanistan'daki ırkçı Altın Şafak Partisi üyesi Yannis Lagos'un dokunulmazlığı kaldırıldı.
Και να τελειώνουμε με όλους αυτούς.
Parlamentoda dün akşam yapılan ancak sonuçları bugün açıklanan oylamada altı yüz elli sekiz milletvekili Lagos'un dokun